Hazreti Süleyman'ın kıssası benim için çok ibretlik. Serçenin bir tanesi yemleniyor böyle kuş. Adamın biri geliyor çatırt üstüne basıyor, kanadı kırılıyor. Hazreti Süleyman'a muhakeme oluyorlar. Hazreti Süleyman hayvanlarla konuşabiliyordu ha. Konuşabiliyordu. Ona öyle bir mucize verdi Allah'ımız. Hazreti Süleyman dedi ki ya dedi tamam mahkeme yapalım ama sen kuşsun, uçarsın. Neden kaçmadın dedi ya, pır pır uçuverseydin o gelirken. Dedi ki ey Allah'ın nebisi. Tabi ceza da verdi Hazreti Süleyman. Artık o günkü şer'i ceza neyse. Ya Süleyman dedi. Ben dedi onu şöyle gelirken gördüğümde böyle sakallı, sarıklı, cübbeli görünce bu adam Müslümandır, merhametlidir. Üzerime basmaz zannettiğim için kaçmayıp yemeye devam ettim diyor. Sen diyor buna ceza verme de sakalıyla sarığını al bundan. Başkasını da beni kandırdığı gibi kandırmasın diyor.